Evet.
Arkadaşlar bu part 2. O video kapandı.
3 saattir uğraşıyoruz. Emeği görün. Siz bu sefer video ancak 5 like ama gönül 5 milyon. Çok saçma oldu.
Arkadaşlar bu arada bu son part. 3 part olmayacak.
Aga.
Artık yeter.
Arkadaşlar 3 Robux'la da VIP server alınabiliyorsa
Artık yeter.
20 Robux gerekiyormuş. Ben Robux'umu harcamıştım bir kere. Rogo'la harcamıştım Robux'umu.
Deep Server Robux, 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 Robux mu Efe?
Evet, Robux harcamıştım ben.
Efe arkandayım, Efe arkandayım, gördüm seni.
Neredesiniz siz?
Kanka bunlar beni öldürecek.
Efe aşağı doğru gel. Efe aşağı atla. Efe, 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 Efe aşağı atla, ben oradayım.
Neredesiniz?
Kerem, Kerem, Kerem arkandayım. Efe'ye yardım etmemiz lazım. Dur.
Zaten yanınızdayım oğlum, nasıl?
Abi az kalsın sizi kesecek.
Gelin beyler, gelin gelin.
Batu var ya.
Ya sen niye bu kadar yavaş?
İleride Batu diye birisi var, onu keseceğim.
Gelin benle.
Şimdi
Gelin benle.
şu kızı keseceğim.
Gelin. Efe gel. Efe gel.
Tamam geliyorum. Kapışıyoruz biz burada kardeşim. Niye rahatsız ediyorsun?
Katler kaçın. Gelin.
Aa, kendimi yaktım.
Efe gel gel, kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun.
Abi kendimi yaktım be.
Efe'nin şu anda canı yok ya. Şimdi
Ya
tamam gelin VS yeri bırak. Çıkan da kaybeder.
Tamam, çıkmasın, çıkmak yok diye buraya trap koydum.
bir dakika canım. Hı. Dur ben de cama koyacağım.
Efe izle.
Öldüm lan. Bekleyin geleceğim.
Bura. Aga mükemmel.
Efeler beni öldürdü. Bu nasıl bir kafadır oğlum?
Kendim bir şey diyeceğim, biri yalnız beni kesti.
Lan bir şey diyeceğim. Birisi o birisi gel. Ben de geliyorum. Geldim. Okan neredesin lan? Geç lan içeri. Geç lan içeri. Geç içeri. Dışarı çıkmak yok.
Ya oğlum beni niye öldürdün?
Anne terliğiyle öldürdü. Kerem sıra sende bence.
Gelin lan,
Kerem
büyük silahımı çıkardım lan. Beyler büyük silahımı çıkardım.
Okan gel gel. Gel bakayım. Agı bak bak. Agı bak. Okan gel bakayım. Ananı.
Aga
Bana da vurdular. Ben Kerem oğlan. Bre.
niye ben kaynıyorum?
Öl. Öl.
Lan
<laughs> Artık ölmüşsündür.
Efe sen hakikaten bir hainsin ya.
Bre. Kendimi
Hain dememle ölmesi.
VLG. Nazar değdirdim bana.
Oo Keremcik ne yapıyorsun? Agı bıgı bıgı.
Ben bir yer buldum. Ben bir yer buldum. Ben bir yer buldum.
Ben mal gibi sana ölmeyeceğim.
Beyler ben bir yer buldum ve atacağız.
Al sana.
Efe'nin ben canına da. Efe öldürdün zaten, öldürdün.
Al sana. Kerem bana vurmuştu, ben de intikamımı aldım. Aa, Okan'ı gördüm.
Beyler neredesiniz siz?
Ben seni gördüm Okan, dur yerinde.
Neredesiniz?
FBI al, FBI al. Şey evi var ya, gri ev. Oradayız.
He?
Lan sen niye bana vuruyorsun? Bak bomba koydum buraya. Dokunan patlar. Dokunmayın patlar ha.
Kanka az önce dokundum. Kanka bomban bozuk çıktı. Ya bana vuruyorlar.
Öldü.
Hayır ama bomba senin bombana.
Orası öldü.
Aga burada 35 kişi kapışıyor.
Efe intikam soğuk yenen bir
Ananı.
Siz ne yapıyorsunuz?
yemektir.
Canım azdı oğlum, sen dur.
Oğlum ben burada 35 milyon kişiyle kapışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Efe ile kapışıyorum. Aha da buldum yeri bu.
Ne?
Buraya girebilir miyiz? Giriyorum.
Girin.
Efe gel buraya. Yok. Aa!
Lan Efe vurma, gir.
Lan Efe kaşınıyorsun ama. Lan Efe.
Lan sen niye bana vuruyorsun? Pislik çocuk.
Yalnız maç başlamıştı.
Dur bir dakika. Öldüğünden ha şimdi öldün. Bir gıdım canın vardı şimdi öldün.
Bu
Aga kapışmak mı istiyorsun? Ya.
Efe bekle Efe'ye.
beni bekle.
Kafana bir tane vurayım mı?
Canı kalktı.
Ya bana vurma vallahi öl. Dokunmadım. Dokunmadım, kendisi öldü.
Bak mobil dedim. Kamerayı döndüreceğim diye vurdu.
Oğlum sen niye onu öldürüyorsun lan? Sen niye onu öldürüyorsun?
Lan.
Kerem intikamını aldım.
Oğlum siz kaşındınız lan.
Efe sıkıntı şurada.
Bu var demek. Bu savaş demek.
Şimdi sen şimdi Ural. Bomba patladı. Koş şura.
Aa, Okan'ı buldum. Okan değil. Okan'a çok yazık be. Aga be. Firebomb.
Kanka şimdi seni
Bu bitti mi?
Adamı yaktım. Bomba atacağım, bomba.
Part 2'deydik en son, ne oldu?
Kafalarına bomba. Vaa!
gel kanka sana Banhammer'ımın gücünü göstereyim.
Lan çocuğu nasıl öldürürsün sen lan? Lan sen kimsin lan?
Efe şu anda gaga
Ne oluyor lan?
ne gördü?
Banhammer'ımın gücünü göstereceğim.
Efe.
Efendim?
Neredesin Efe?
Efe.
Bombamı koydum.
Bir şey diyeceğim.
Banhammer.
Video var.
Beni kesti. <laughs> Hem de toplayacak kesti.
Banner.
Video vardı, ne oldu?
Bayağı eğlenceli geçti. Hiçbir şey fark etmedim ben.
Efe bir şey diyeceğim.
Ok aldım.
Sen şu anda videonun kaçıncı dakikasındasın?
6. dakika ikinci part. Ananı o adam bana
Ben video bitecek diye düşünüyorum.
Aga niye bu kadar eğlenceli geçiyor lan?
Bir şey yapacağız.
Bu kadar
PPP yapacağız. Şey gelin. Aynı yere gelin.
geliyorum.
Orada yapak artık.
Bir şey diyeceğim. Bak sana ben Hammer'ımın gücünü göstereyim mi? Bak izle.
Gösterme.
Bum. Bum. Bak. Bana vurma.
Sen de bana vurma.
Ben yedin artık. Benim tarafımda.
Neredesin bak?
Ay çok.
Çok güçsüzmüş lan bu.
Efe intikamımı al.
Reset at. Kendim reset attım. O intikamını alacakken.
Ağlamış demek ki korktu. Okan korktu, o yüzden reset attı.
Yo şimdi gel.
Hadi haydi.
Dur bir dakika lan.
Aynı yere gelin.
Weapon alamıyorum. Ya weapon'ımı aldım. Ah.
Ben burada
Aynı yere gelin.
Neler sıçtınız artık.
Lan niye küfür ediyorsun?
Oğlum sıçmak küfür etmek değil ki.
Soru ama. Hadi gelin, bekliyorum sizi.
Okan abi. Okan abi başlamadı.
Efe.
Başlamadı, gelme, başlamadı.
Tamam biliyorum oğlum, niye sana vuruyor? Bekliyorum ben.
Tamam saldırma sakın. Vururum yoksa.
Sen kime dalıyorsun ulan?
Lan ne da...
Vuramadım. O kalmış. Hadi gelin başladık. Hadi başladık artık.
Aga bir dur, iki adamı da dövmekle uğraştım.
Efe vurdun beni. Alkış, çok güzel vurdun. Şimdi Efe şey yalnız hem şey shift'e basıp gidebiliyor.
Gelme. Diz çektim başıma gelen.
Ama biz değil. Bana vurma. Efe'yi seylek. Efe şu anda
Ya oğlum niye geliyorsunuz?
oyun sevdi çünkü bölgeden çıktı.
Sorry later.
Ben de öldüm. Kazanan Uras çünkü Efe reset aldı.
Reset attım Allah çarpsın.
Artık yani VS yaptık. Video bitti.
Bu ne?
Lan hala ben yaşıyorum.
Dıdın dıdın dıdın.
Video bitti yalnız artık yani.
Bu ne oğlum? Bir tane bir şey buldum.
3 saatte video çekiyoruz artık.
Çok değişik bir şey. Canı falan kesecek bir şey. Bu çok. Lan ne oluyor? Kafamı niye döndürüyorsun sen benim?
Neredesiniz?
Pislik çocuk. Pislik çocuk Okan. Pislik çocuk Okan.
Uras.
Okan niye kaçıyorsun bak?
İntikam soğuk yenen bir yemekti. Bunu hayatta unutmam. Tamam pardon abi, pardon abi, pardon abi, pardon abi.
Kaçınmayın lan, vallahi iki adam döverken.
Pardon abi. Pardon.
Bak.
Abi ben sana yardımcı olarak geldim. Yanlışlıkla vursam kusura bakma çünkü mobilde kamerayı döndürürken vurabiliyorsun.
Vaa! Lan Kerem sen beni.
Lan. Ha, şey oldu.
Efe sağ.
Doğru lan, canım azdı.
Keko Kerem'i öldürdüm. Keko Kerem. Keko.
Akıl kurt. Yapma sensin hayırdır.
Keko.
Oğlum kolumu koparttı.
3 saatte birisiyle uğraşıyor.
Kürekle de alacağım ben. Kürek belki güçlüdür.
Öldür onu, lanet olası öldür.
Belki bayıltır.
Ya bana vurdun lanet olası.
Öldü mü?